Arkadaşlar yine ben yine Nerf tanıtacağız. Bu sefer traid ex üç ikinci en küçük Nerf'ün silahı. Burada görebiliyorsunuz. Ee, Nerf and Strike serisinden. Bu da Jolt gibi. Bu üç mermi atar. Bunun da Jolt gibi yedek yeri yoktur. Yani bir yere koyamazsınız. Ama cebinizde taşırsanız o ayrı yani. Ee, şöyle çekersiniz. Hedefine bakabilirsiniz şuradan. Şurada bir çizgi vardır. Bir de şurada iki çizgi. Şu çizgi bu ikisinin ortasına gelecek şekilde hedef görürsünüz. Ben bir tane deneme atışı yapacağım. Böyle ateş eder yani. Üç tane de ateş ediyor üst üste. Şöyle bir tane koyayım. Üçlü. Bir, iki, üç. Böyle üst üste üç tane ateş ediyor. Cebinize koyabilirsiniz. Rahat olur yani. Sıkıntı, e, elinizde taşırken sıkıntı olmaz. Bu da biraz büyük bir silahtır. Yani yani küçük, e, Nerf'ün küçük silahlarındandır ama bir bakıma böyle büyük görebilirsiniz siz de. Yani herkes için farklı, o değişiyor. Bu da yani Jolt gibidir, aynısıdır ama biraz büyüdü işte. Bu kadar arkadaşlar. Başka yine tekrar başka bir Nerf tanıtımında tekrar görüşmek üzere.